Merhabalar, hoş geldiniz. Diyelim ki gebelik planlıyorsunuz ya da hiç planlamadığınız bir anda gebelik belirtileri, bulguları ortaya çıkmaya başladı. Adet gününüz birazcık gecikti. Çok yorgun hissetmeye başladınız, çok uyumaya başladınız. Kasık ağrınız, bel ağrılarınız oldu. Belki göğüslerinizde biraz hassasiyet olmaya başladı. Bulantılar olabilir, belki biraz kusmanız, koku hassasiyetiniz de olabilir. Bu bulgular olduğu zaman çoğu kadının ilk yaptığı iş eczaneye gidip bir prediktör alıp gebelik testi yapmak oluyor. Diyelim ki bu gebelik testini yaptınız ve çift çizgi çıktı. Bu büyük ihtimalle gebeliğiniz var demek. Bugün konumuzda çift çizgiyi gördükten sonraki yol haritamız ne olmalıdır, neler yapmalıyız? Evde yaptığınız gebelik testleri bizim için gebelik varsa, pozitif gösteriyorsa güvenilir bir test ama tam olarak da gebeliğin kaçıncı haftada olduğunu gösteren testler değil. Sadece gebelik var mı yok mu bunu gösteriyor. Bize birazcık daha fikir verecek olan test aslında kan testi. Hastaneye giderek yapacağınız bir B T C G testindeki sayısal değerler bizim için çok önemli. Diyelim ki hastaneye gittiniz ve kanda gebelik testi yaptırdınız ve örnek veriyorum kan değeriniz yüz çıktı. Bunun anlamı gebelik var evet ama henüz daha gebeliğin başındasınız. Peki bu gebelik testini pozitif yapan tek şey sağlıklı gebelik mi? Hayır. Dış gebelik ya da sağlıksız gebelik durumunda da bu testiniz pozitif olabilir. Onun için bundan sonraki yol haritası bizim için çok önemli. Genellikle sağlıklı gebeliklerde bu kan değeri kırk sekiz saatte bir yaklaşık olarak iki katına çıkarak artıyor. Örnek veriyorum, bugün yüz olan kan testi iki gün sonra iki yüz, ondan iki gün sonra dört yüz, ondan iki gün sonra sekiz yüz, ondan iki gün sonra bin altı yüz olacak şekilde hızlı bir şekilde yükseliyor sağlıklı gebeliklerde. Peki biz ultrasonla ne zaman görebiliyoruz? En iyi ultrason cihazıyla bile baksanız ilk dört hafta yaklaşık rahimde herhangi bir şey göremiyoruz. Kan değeriniz bin beş yüzün üzerine çıktığı zaman yaklaşık biz vajinal ultrasonla baktığımızda keseyi görmeye başlıyoruz. beş altı bine ulaştığı zaman artık karından da görebilecek duruma geliyor gebelik haftanız. Yani yaklaşık olarak dört beş haftalık bir gebeliğe tekabül ediyor bu. Ne zaman kalp atışlarını görmeye başlıyoruz? Yaklaşık altıncı hafta civarında embriyoyu ve kalp atışını görmeye başlıyoruz. Sonrasında da sekizinci haftaya kadar kalp atışının devam etmesi bize muhtemel sağlıklı bir gebelik olduğunu, embriyo döneminin tamamlandığını, fetal dönemin başladığını, yani başka bir deyişle bebeğinizin tüm organlarının oluştuğunu ve hala canlı olduğunu, muhtemelen de sağlıklı bir gebelik olduğunu gösterir. Tabii özellikle ilk altı haftadaki gelişim aşamalarında bebekler bazen gelişimlerini durdurabiliyorlar. Kalp atışı hiç oluşmayabiliyor ya da kalp atışı oluşup durabiliyor. Bu nedenle mutlu haberi vermek için bence sadece çift çizgiyi gördükten sonra telefona sarılmayın. Birazcık bekleyin, sabredin. Doktorunuz size ultrasonla kalp atışlarını gördükten sonra yakınlarınıza verin ki olası bir düşük ya da boş gebelik durumunda hüsrana uğramayın. Çünkü erken verdiğiniz haber nedeniyle sizden o güzel haberin devamını bekleyen kişiler aynı zamanda bu haberle üzülebilirler. Siz de birazcık böyle etraftan bu konunun fazla konuşulması nedeniyle birazcık daha fazla etkilenebilirsiniz süreçten. Onun için sabırlı olup kalp atışını gördükten sonra yakınlarınıza haber verin. Çünkü bu aşamaya kadar özellikle bizim için çok önemli olan bir dış gebelik Durumu var. Bazen gebelik testiniz pozitiftir ama rahim içerisinde değildir gebelik. Tüplerde de yumurtalıklarda yerleşmiş olabilir. Ya da boş gebeliktir. Gebeliğin gelişimi belli bir aşamada durmuştur. Bunların da takip edilmesi bizim için çok önemlidir. Amaç gelişim basamaklarına uygun olarak gebelik kesesini, embriyoyu, kalp atışını görmek ve bunların doğru lokalizasyonda olduğunu ve gelişimin embriyolojik olarak doğru şekilde devam ettiğini görmemiz gerekiyor sağlıklı gebelik olarak söyleyebilmemiz için. Tabii ki sadece tek bir kan testiyle, tek bir idrar testiyle ya da tek bir ultrasonla yapılabilecek bir yorum değil. Aralıklı olarak ultrason ölçümlerinin devam etmesi gerekiyor. Tabii burada en şanslı gebeler bence gebeliğini geç fark edenler. Böyle bir buçuk iki aylık olduğu zaman aa galiba gebeyim diye test yapıldığında bize geldiklerinde doğrudan kalp atışını gördüklerinde o bekleme sürecini yaşamıyorlar. Doğrudan bebeklerini görüyorlar, kalp atışını görüyorlar. Daha az stres yaşıyorlar. Biraz erken aşamada fark edildiğinde acaba kalp atışı oluşacak mı, bebeği görebilecek miyim stresi de tabii ki sizler için biraz daha zorlayıcı oluyor. Doğum ilk andan itibaren bir sabır işi, gebelik süreci de böyle, doğum da böyle. Daha sonraki bebek bakımı ve çocuk büyütme kısmı için de aynı sabır gerekiyor. Umarım her gebe hayal ettiği gibi ultrason cihazında bebeğinin kalp atışlarını görür, işitir ve bu mutluluğu yakınlarıyla istediği gibi paylaşır. Tabii olumsuz durumlar için de bizler her zaman buradayız. O durumlarda da gebelerimize yardımcı olmaya, sağlıksız olan gebelikleri bir şekilde sonlandırıp sağlıklı gebelikler için beklemeye, onlara hem psikolojik olarak hem de fiziksel olarak hazır hale getirmek için destek vermeye devam ediyoruz. Görüşmek üzere, sevgiler.